Birçoğunuzun kilolarından hızlıca ve sorunsuzca kurtulmak istediğinin farkındayız. Genellikle uzun ve yorucu bir süreç olan kilo verme sürecinde başarılı olabilmek için iradenizin de kuvvetli olması gerekir. Bu yorucu süreçler genellikle geleneksel kilo verme yöntemlerinin bir parçasıdır. Bu geleneksel kilo verme yöntemleri etkili olsa da zor ve yaş ilerledikçe etkisini daha az gösteren yöntemlerdir. Fakat karamsar olmaya gerek yok. Çünkü o kadar efor sarf etmeden de bunu yapabilen bir şey var. Nefes almak. Bu inanılmayacak kadar basit görünebilir. Ancak yeni bir çalışma bunun gerçekten işe yaradığını kanıtlıyor ve nasıl olduğunu açıklıyor. Gelin bu çalışmaya bir göz atalım. Diyafragmatik solunum metabolizmayı hızlandırmaya yardımcı olur. Journal of Physical Therapy Science'da yakın zamanda yapılan bir araştırma, diyafram nefesi adı verilen özel bir tekniğin uygulanmasının yetişkinlerde metabolizmayı hızlandırarak yağ yakımını tetiklediğini gösteriyor. Sağlık açısından başka birçok faydası da var. otuz sekiz katılımcının katıldığı çalışmada katılımcıların yarısı birçoğumuzun göbek nefesi olarak bildiği, nefesinizi diyaframınızı gerecek kadar derin çektiğiniz bir yöntem olan diyafram nefesi yöntemini uyguladı. Diyafram, akciğerlerinizin hemen altında ve karnınızın hemen üzerinde bulunan kubbe şeklindeki kastır. Diğer yarısı geri bildirimli solunum cihazı kullanmayı içeren farklı nefes egzersizleri yaptı. Diyafragmatik solunum grubunda araştırmacılar toplam oksijen alımında ve dinlenme metabolizma hızında önemli bir fark buldu. Solunum cihazını kullanan diğer grup ise bu gelişmeleri yaşamadı. Peki nasıl olur da bir nefes alma tekniği tüm bu sağlık yararlarını sağlayabilir? Bu özel nefes alma yönteminin sağlığa fayda sağlamasının en az iki yolu vardır. Birincisi, oksijen alımının basit bir ölçüsüdür. Karın nefesiyle derin nefes aldığınızda diyaframınız gevşer ve aşağı doğru hareket eder. Bu, göğsünüzde boşluk yaratarak akciğerlerin genişlemesine olanak tanır. Vücuttaki daha fazla oksijen akışı, bireysel hücrelerin kalori yakma yeteneğini arttırır. Enerji seviyelerini yükseltir ve kilo vermeyi kolaylaştırır. Bu yapılan deneyde kanıtlanan durum, katılımcıların yarısının anlık kalori yakma yeteneğinin olağanüstü derecede yükselmesidir. Çoğumuz nefesin esas olarak akciğerlerin üst bölgesinde kaldığı, diyaframın pek fazla çalıştırılmadığı sığ nefes alma şeklini yaparız. Bu olduğunda artan oksijenin sağladığı metabolik desteği alamayız ve sağlığımız için gereken ve aynı zamanda yağ yakımını hızlandıran yararlardan uzak kalırız. Sığ nefes alma stresle ilişkilidir. Yani en çok derin nefes almaya ihtiyaç duyduğunuzda doğal olarak bunu da en az yaparsınız. O yüzden bu egzersizler normalde de oldukça yararlıdır. İkinci etki mekanizması derin nefes almanın kalp atış hızı değişkenliği üzerindeki etkisidir. Bu, sempatik ve parasempatik sinir sistemleriniz arasındaki dengenin bir oranıdır. Kabaca konuşursak sempatik olan savaş ya da kaç tepkinizdir ve parasempatik olan ise rahatlama ve iyileşme tepkinizdir. Diyafragmatik solunum parasempatik sistemi uyarır. Bu da stres tepkimizi azaltır ve böylece kan basıncını düşürür, bağışıklık fonksiyonunu ve diğer sağlıklı etkileri destekler.
Peki güzel haber nedir? Diyafragmatik nefes almayı öğrenmek ve bunu düzenli bir alışkanlık haline getirmek çok kolay. Diyafragmatik nefes egzersizlerini nasıl uygulayacağız? Madde madde bakalım. bir. Dizleriniz bükülü ve başınız alçak bir yastıkla desteklenmiş halde bir yoga matının üzerine veya yatağınıza sırt üstü uzanın. Gerekirse daha fazla destek için dizlerinizin altına bir yastık yerleştirin. iki. Bir elinizi göğsünüzün üst kısmına, diğer elinizi göğüs kafesinizin hemen altına karnınıza koyun. üç. Havayı karnınızın alt kısmına doğru derin bir şekilde çekerek burnunuzdan yavaşça nefes alın. Göğsünüzdeki el iki başta hareketsiz kalmalı. Karnınızdaki el ise yükselmelidir. dört. Karın kaslarınızı sıkın ve büzdüğünüzde dudaklardan yavaşça nefes verirken kaslarınızın omurganıza doğru, içe doğru düşmesine izin verin. Karnınızdaki el orijinal konumuna doğru hareket etmelidir. Bu nefes alma düzenini günde en az on dakika uygulayın ve daha fazla enerjinin, daha hızlı bir metabolizmanın, daha düşük kan basıncının ve daha kolay kilo vermenin avantajlarından yararlanın. Diyaframı doğru kullanmak için ilk başta daha fazla çaba sarf etmeniz gerektiğini fark edebilirsiniz. Ancak pratik yapmak mükemmelleştirir. Tekniğe alıştıktan sonra dizleriniz bükülü, omuzlarınız, başınız ve boynunuz rahat olacak şekilde bir sandalyede otururken deneyin. Yoga veya başka bir egzersiz uygulamasına katılmak için yer minderinizin üzerine bağdaş kurarak oturmanız yeterlidir. Derin nefes almanın daha da fazla faydası diyafragmatik nefes, rahatlamanıza, kalp atış hızınızı ve kan basıncınızı düşürmenize ve vücudunuzdaki stresin zararlı etkilerini azaltmanıza yardımcı olan güçlü bir araçtır. Bu nedenle diyafram nefesi, meditasyon ve diğer zihin beden uygulamalarında sıklıkla kullanılır. Ancak düzenli derin nefes alma, hormonal dengeden çekirdek kas gücüne, bağışıklık gücünden yoğun egzersizi tolere etme yeteneğinize kadar diğer birçok işlevi de geliştirir. Araştırmalar diyafram nefesinin uykusuzluğa ve dinlendirici uykuya, hatta kalp atış hızı düzensizliklerine bile iyi gelebileceğini gösteriyor. Gerçekten de bütün bunlar sadece nefes alma şeklinizi değiştirmekten mi kaynaklanıyor dersiniz? Derin bir nefes alın ve olanları izleyin.